Efendim selamlar sevgiler, Tadım Notları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Adana'nın merkezinde, çarşının ortasındayım. Burada böyle esnafın da çok sevdiği bir üstadın yanına geldik. İsmail Ustam. İsmail Ustam böyle güzel bir mazisi var. Hatta bir de onun güzel bir hikayesi var. Böyle tabladan dükkana geçişi var. Orada da böyle binlerce insana kebap dağıtmışlığı var. Böyle eli yüreği bol bir insan. Sizinle onu tanıştıracağım. Ne diyoruz? Kahveleri alın gelin. Kahve zamanı. Videonun keyfini çıkartma zamanı. Hazırsanız videoya başlıyoruz.
Buyurun efendim, buyurun. Yiyen bilir.
İsmail Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hayırlı işler olsun.
Sağ olun, saygılar.
Abi öncelikle senin böyle bir mazin var. O mazinden başlayalım. Kaç yılından beri kebap ustasısın?
Başlayalım abi. bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri bu meslekteyim.
Maşallah. Böyle bir de tabladan dükkana geçişi var. Ondan da biraz bahset istersen.
Evet efendim. Ustalık dönemimde artık kendi işimi yapmak için bir tablo açtım. bin dokuz yüz doksan birde. iki bin on üçte de dükkanımı açtım. Allah nasip etti o günleri. Olmayan da nasip etsin.
Orada da çok güzel bir hikaye var. Tabladan dükkana geçerken binlerce insana kebap dağıttığını söylüyorlar. Doğru mu?
E tabii ki tabladan geldik. Dükkan sahibi olunca o gururu yaşamak istedik. O...
Senin böyle bir adağın mı vardı?
Yani şimdi şöyle ki mutlaka ki herkesin bir adamı olduğu gibi ben de bir adam oldu. O gün dedim eğer bir dükkan sahibi olursam sabah başlayacağım akşama kadar, yiyebilene kadar beleş hesabı.
Allah kabul etsin diyelim abi.
Teşekkür ediyorum efendim, hoş geldiniz.
Şimdi biz buraya niye geldik onu söyleyeyim. Burada bir karışık ızgara menüsü varmış. Onu tatmaya geldik. İçerisinde hem kebaplar hem tavuklar var.
Evet efendim.
Müsaadenle abi istersen başlayalım ya.
Başlayalım efendim. Ya bismillah.
Kebapla başlıyorsun.
Kebaptan başlıyoruz. Şu anda bizim elimizdeki kebabın dartısı olarak doksan gramdır efendim. Kıymamız, sadece kıymamız.
Karışık ızgaradaki kıyma doksan gram.
Evet.
Adana kebap, kıyma kebabı denilir buralarda.
Aynen efendim, kıymamız.
Şöyle ben bir yakından da göstereyim. Abi ne kıymasıdır bu?
Bu erkek koyun etidir.
Erkek koyun eti. Bu mevzu önemli mevzu. Onun için altını çiziyorsunuz.
Özellikle çiziyorum. Kesinlikle erkeğin haricinde kıymadan olmaz, siyah olur efendim.
Bu kadar.
Bu kadar efendim.
Peki başka ne var abi? Şöyle göstereyim.
Şöyle bunu bıraktığımız zaman şöyle bizim üç şiş dediğimiz çöp şiş kuşbaşımız var. Bu da ortalama yüz gramdır efendim. üç şiş çöp şiş kuşbaşımız var. Ortalama yüz gramdır.
yüz gram da çöp şiş takıyorsun.
Evet efendim. Aa, burada belli oluyor zaten. Kendi koyun etidir. Kesinlikle dana olmaz bunda. Dana olduğu zaman karar, kararma olur danada.
Bu da kuzu.
Evet efendim.
Biraz sonra da iki şiş tavuk mu çıkartacağız buradan?
Evet efendim.
Şimdi burada bir şişte Adana var. Bunu da söyleyelim. Bu tek kişilik Adana isteyenler bu mu gidiyor?
Tek kişilik Adana isteyen, servis isteyenlere bu gidiyor. Karışık dediklerinde bu gidiyor.
Peki bu kaç gram?
Bu yüz yirmi gram efendim.
yüz yirmi gram.
Evet efendim.
Eğer bizim gibi her şey olsun isterlerse doksan gram.
doksan gram, yüz gram kuşbaşımız var.
Yanında da kuşbaşı kuzu şiş geldi.
Evet, şu da tavuk dediğimiz göğüs kısmından genellikle tane tane seçilmesi için.
Peki bir şey soracağım. Bunun yanında insanlar salata isteyecekler.
Tabii ki, tabii ki.
Kaç çeşit salata veriyorsunuz abi?
Efendim üç çeşit salatamız var yanında bunun. Biberli ekmeğimiz var. Biberli ekmeğimizde iddialıyım Adana'da.
Onu yaparız o zaman biraz sonra.
Biberli ekmeğimde iddialıyım Adana'da efendim.
Biraz sonra onu yaparız.
Evet efendim, şu şekil.
Şöyle bir göstereyim. Çiçek demeti gibi oldu.
Efendim şöyle dediğimiz, karışık dediğimiz ocağımıza girmek üzere efendim. Şu an ocağımıza karışıklarımızı attık. Yanında olmazsa olmaz dediğimiz domatesimiz. Adana'nın meşhur acı biberi.
Etlerimizi ateşe attık. Yanında biberi, domatesi de pişe dursun. Biz yanında vereceğiniz salatalara geçebiliriz. Evet İsmail abi, soğan salatasıyla başlıyoruz.
Mutlaka ki olmazsa olmazı sumaklı soğan Adana'nın meşhurudur. Kebabın özüdür efendim. Bu normalde sumaklı soğanımız içindir. Bu şu da doğradığımız ayrı bir şekilde geliyor oraya. Ayrı şekilde dediğimiz tablacı salatası. Tablacı salatasına sadece maydanoz atılır. Domates atılır. Ondan sonra hafif bir sumak atılır.
Şöyle gösterelim.
Budur efendim.
Burada da baharatların var senin.
Evet efendim, baharatlarımızla meşhurdur. Şunu şöyle yaptığımız zaman
Tablacı salatamız hazır.
tablacı salatamız hazır. Bir de sumaklı soğanımız var efendim.
Birinci salatamız bu. Buna da maydanoz ve soğan atılıyor.
Maydanoz ve sadece sumak atılır.
Bu da hazır.
Bu da hazır efendim.
Bir salata daha mı kaldı şimdi?
Bir salatamız daha kaldı efendim.
O da
O da bizim marul dediğimiz normalde marul, hafif domates, hafif kırmızı lahana, ayıklanmış maydanozumuz. Harmanladığımız zaman da bu da mevsim salata olarak geçiyor efendim.
üç çeşit salata da
Evet efendim, hazır. Şu an sunumumuz şu sumaklı soğanımız, şu tablacı salatamız, şu bizim normalde mevsim salatası dediğimiz.
bu üç salata yanında ikram edilecek.
Hep ikram ediliyor efendim. Artı yeşilliğimiz var. Olmazsa olmazı limonu.
Masada zaten bunları göreceğiz. Ben şöyle etlerimizi de tekrardan göstermek istiyorum.
Evet efendim.
Kıymalarımız, kuşbaşı şişlerimiz, tavuk şişlerimiz bekliyoruz. İsmail abi, şimdi senin bir de biberli ekmeğin varmış.
Onda çok iddialıyım.
Söyledin.
İddialıyım.
İddiası arkasındasın.
Arkasındayım ve biberimin ne olduğunu söylemeyeceğim. Herkes yapar ama içindeki özelliği söylemem. O benim özelliğim.
Hadi yapalım abi.
Haydi yapalım.
Pidemiz geldi.
Pidemiz geldi efendim. Şöyle pidemizin üzerine, şurada bizim özel bir baharatçımız var. Şöyle biberimizi alıyoruz. Lakin içinde ne olduğunu söylemem. Sadece bir biber değil o. Sadece bir biber değil o. O özellikle olmazsa olmazı. Şuna bir bakar mısın? Şuna bir bakar mısın? Şuna bir bakar mısın?
Abi resmen bir tablo oldu ya.
Eriyor, eriyor işte. Eriyor.
Ellerine kollarına sağlık.
Eline sağlık.
Onu da gönderdik. Hadi bakalım, bekliyoruz.
Olmazsa olmamız. Şuna bakar mısın? Şuna bir bakar mısın? Yiyene kadar beleş, yiyene kadar. Yiyene kadar beleş. Evet. Şöyle alıyoruz efendim. Şuna bakar mısınız? Şuna bir bakar mısınız?
Ne geliyor abi şimdi?
Efendim önce bir söylemiştik ya. Çöp şiş kuşbaşımız burada. Çekiyoruz.
Geldi.
Çöp şiş kuşbaşımız geldi. Yanında bir de kıymamız vardı, hatırlarsanız söylemiştik. O da burada.
Ve son olarak
Olmazsa olmazı çöp şiş tavuğumuz var. O da burada. E tabii ki bırakın da olsun birazcık. Bir de bu gelsin yanında. Bir de bu gelsin yanında.
tabağımız hazır.
Olmazsa olmaz efendim. Afiyet olsun.
Abi eline koluna sağlık. Ben müsaadenle tadıma geçiyorum.
Tabii ki efendim.
Efendim geldik en güzel zamana, tadım zamanına. İsmail Ustam'ın eline koluna sağlık. Şimdi yılların verdiği tecrübeyle bize çok güzel bir masa hazırladı. Böyle masamızda karışık ızgara tabağımız var. Yanında yeşillik salatası, sumaklı soğan salatası, burada da tablacı salatası. Adana'nın olmazsa olmazı salatası, tablacı salatası da masada yerini aldı. İçecek olarak ben kendime bu sefer şalgam değil ayran istedim. Şöyle bir ayrandan yudumlamak istiyorum. Vallahi çok güzel ayranları var. Gelirseniz siz de mutlaka ayran isteyin. Şimdi gelelim asıl mevzumuza. Burada İsmail Usta, ben sözümün arkasındayım, biberli ekmeğim iddialı dediysem iddialıdır dedi ve bize bu ekmeği hazırladı. Üzerinde pul biber var ama biberden başka bir şeyler daha var dedi. Söylemedi. Ben de çok onun üstüne gitmedim. Şimdi neyle başlamak istiyorum? Şöyle ben bir göstereyim. doksan gramlık bir Adana kıyması var. Siz de gelirseniz bu ızgara tabağınızda doksan gramlık kıymayla karşılaşacaksınız. Bunun hemen üstüne böyle sumaklı soğan salatasını yatırdım. Ve ben bunu böyle müsaadenizle artık bir tadına bakmak istiyorum.
Adana kebabın içi yumuşacık. Ben üzerine eklediğim sumaklı soğan salatasıyla lezzetini bir tık daha arttırdım. Mutlaka siz de yaptığınız sokumlara, dürümlere sumaklı soğan salatasını ekletin. Eliniz, ağzınız, yüzünüz çok delinebilir ama burada bunun keyfini lütfen çıkartın diyorum ve ben devam ediyorum. Şöyle bir parça daha ekmek aldım. Bu sefer çöp şiş kuşbaşı şöyle ekledik. Yine buna sumaklı soğan salatası, bir de tablacı salatasını ekledim ve dürümümü kapatıyorum. Şöyle bundan da bir lokma alıyorum.
Masa sekize iki kişi çavuşa yazdılar.
Kuşbaşısı gerçekten kuzu etinden olduğu çok net belli. Çünkü yumuşacık bir kuşbaşı etiyle karşılaşıyorsunuz. Son olarak da tavuğunun şöyle ekmeksiz bir tadına bakmak istiyorum. Hmm. Adana'da kebapçıların şöyle bir ortak özelliği var. Tavuğu da en az kebap kadar güzel yapıyorlar. Çünkü avcar tavuk da çok önemli. Artık ne ekliyorlarsa onu çok sormadım içeride İsmail Usta'ya ama güzel bir avcarı var tavuğun ve güzel de lezzetli bir tavukla şu anda karşı karşıyayız. Eğer derseniz onu da bir dürüm yap. Şöyle biberli ekmeğin içine aldık. Yine buradan şöyle tablacı salatasını koyduk. Olmazsa olmazımız limonumuz ekledik ve bunu da tabii böyle kapatıp kimine göre çomaç, kimine göre sokumumuzu yiyoruz. Şimdi gelelim artık fiyatına. Bu karışık ızgara tabağı yanında böyle dört tabak ikramıyla birlikte sadece otuz T L. Yanında da benim gibi böyle bir ayran isterseniz iki T L. Yani toplamda otuz iki T L'ye buradan çok güzel doymuş bir şekilde ve lezzetli bir yemek yemiş olarak ayrılabilirsiniz. Ne diyoruz, artık videonun sonuna geldik. Eğer buraya kadar geldiyseniz hepinize teşekkür ediyorum. Böyle logoyu ben ortaya bırakıyorum. Buna böyle sağdan soldan yukarıdan aşağıdan abone olun, tıklayın. Bu büyük aileye siz de katılın. Bir sağ bir de sola iki tane video bıraktım. Onların da keyfini çıkartın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kebapsız, Adana'sız kalmayın.